Fareler, akrepler. Onlar için yemek saati. Ne duruyorsun burada? Gitsene be adam! Hadi defol buradan. Bir tane yaşlı bir adam vardı hani. Hadi ona git. Ya ne yapıyorsun sen burada? Hadi.
Bu hesapta yoktu. <laughs> Bu hesapta yoktu. Tanrım! Kurtarılması gereken benim. Bugün ya da yarın öldürülmem gerektiği doğru mu? Bunun başka bir yolu yok mu?
Merhabalar. Kefeli Sanat olarak bu sene pandeminin sonrasında hızlı bir giriş yapmak istedik tiyatro için. 3 farklı oyun sahneledik şu ana kadar. Aşkım Ömrüm Her Şeyim, İz ve şu an biraz sonra bir idam mahkumunun son gününü sahneleyeceğiz. Zaten o yüzden de bu haldeyim. Aralık ve Ocak aylarında tekrardan sahnelerde olacağız. Bizi takip ederseniz, gelip oyunlarımıza destek olursanız, Düzce'de sanata destek verirseniz çok mutlu oluruz. İyi ki varsınız.
5 defa daha, 5 defa daha o giyotini yukarıya çekti cellat. 5 kez daha o giyotin tekrar adamın boynuna indi ama adam ölmedi.